Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Mavi bir ip kullanıyorum bugün. Şöyle ipimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 40 numara ipimizin renk numarası hanımlar. 40 numara ipimin renk numarası. 4 numara tığım var. 1.60 milim. Şöyle bir ön hazırlık yaptım. Onun için nasıl yaptığımı da sizinle paylaşmak istiyorum. 11 tane zincir çektim. Üzerine 10 tane sık iğne. 10 tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip şöyle dönüyorum. Bakın şöyle dik batmıyorum arka kanadına. Sadece arka kanadına batıp sık iğne. Tek tek sık iğnelerimin arka kanadına batıp sık iğne yapıyorum hanımlar. Eğer siz daha geniş bir lastik örmek istiyorsanız zincir sayınızı artırarak sık iğne sayınızı artırırsınız. Daha geniş bir lastik elde etmiş olursunuz hanımlar. Şöyle ben 11 tane zincir üzerine 10 sık iğne. Siz 12, 13 tane, 14, 15 tane zincir çekebilirsiniz. Ne kadar genişlikte istiyorsanız ona göre sık iğnelerinizi artırıp o şekilde sayı elde edebilirsiniz hanımlar. Şöyle bu şekilde tekrar bir zincir çekip dönüyoruz. Yine arka kanadına, tek tek arka kanadına. Ben şimdi dönmeyeceğim. 1, 2, 3 zincir modelimi kuracağım. İpimi doluyorum. İlk sık iğneme battım. Şöyle trabzan. 1 zincirimi de sayıyorum. 1, 2, 3 oldu. Zincirle beraber hanımlar 4. Şöyle 5. Zincirle beraber 4 tane trabzanımız zincirle beraber 5 trabzan olmuş oldu hanımlar. İpimi doluyorum. Burada bir zincir çekeyim. İpimi doladım. 1, 2, 3. sık iğneme batıyorum. 1, 2. Hepsini bir kapattım. Arada 1, 2 zincir ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2. Hepsini bir kapatıyorum. 1, 2 zincir ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2 kere doluyorum. Hepsini bir kapatıyorum.
Arada bir zincir çektim, ipimi doladım. Sık iğnelerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. 1, 2, hepsini bir kapattım. 1, 2 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2, hepsini bir kapattım. 1, 2 zincir arada ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2, hepsini bir kapattım. Arada şöyle bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 6.ya batacağım hanımlar. 5'e battım. Şöyle sanki 6 daha iyi. Bakacağım. 1, 2, hepsini bir kapattım. 1, 2 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2, hepsini bir kapattım. 1, 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2, 1, 2, bir zincir, ipimi doluyorum. Beşinciye batalım hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, hepsini bir kapattım. Arada 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2, arada 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2, bir zincir çektim, ipimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum. 1, 2. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Şöyle sık iğneme batıyorum, kalanı kenar trabzanı yapıyorum.
1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı örüyorum. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Şöyle buraya bir tane zincir çekiyorum, ipimi doluyorum, şu boşluğa batıyorum hanımlar. Buradaki boşluğa batıyorum. Şöyle boşluğa değil zincirin içine. Evet, şöyle zincire batıyorum. Bir tane trabzan, bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum, aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle minik bir yuva oluşturuyorum. Buraya yarım model geleceği için şöyle minik 1 2 3 zincir, ortadaki şu minik fıstığımızın tepesine sık iğne ile sabitliyoruz. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Burada bir zincirimiz vardı. Zincirin içine batıyoruz. Şöyle bir trabzan. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle yuva oluşturuyorum. 1 2 3 zincir. Bir ikinci ortadaki fıstığımızın tepesine batıyoruz. Şöyle minik çam fıstıkları. Dolmalık fıstık. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum zincirimin içine. Arada bir zincirimiz var, içine batıyorum. Bir trabzan, 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Şöyle yuva oluşturuyoruz. 1 2 3 zincir. Birinci değil, ikinci fıstığımızın tepesine batıyoruz. Sık iğne. 1 2 3 zincir, ipimi doladım, zincirimin içine batıyorum. Şöyle trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan, 1 2 3 zincir, fıstığımın tepesine sık iğne, 1 2 3 zincir, zincirin içine. İsterseniz sizin için kolay oluyorsa şöyle dibinden de girerseniz olur ama şöyle daha bakın daha düzgün bir şekilde zincirin içine batınca daha bir temiz çalışmış oluyoruz. 1 2 3 zincir, ortadakinin tepesine sık iğne. 1 2 3 zincir, zincirin içine Trabzan. Arada iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan 1 2 3 zincir. Ortadaki fıstığın tepesine sık iğne. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Zincirin içine batıyorum. Trabzan. Arada iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan 1 2 3 zincir. Fıstığın ortadaki fıstığın tepesine batıyorum, sık iğne. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan, bir zincir ve trabzanlarımın tepesine batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyoruz. İpimi doluyorum. Şu boşluğa giriyorum. İlk boşluğa giriyorum. 1 2, hepsini bir kapattım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2. Burada iki tane fıstık yapıyoruz. Minik bir şekil. Çünkü burada şöyle yarım model kenarda. Arada bir zincir, ipimi doladım. Diğer yuvanın içine girdim. 1 2. Hepsini bir kapattım. 2 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere 1 2. Hepsini bir kapattım. 2 zincir, aynı yere tekrar battım. 1 2. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. Diğer yuvaya geçiyorum. 1 2. Hepsini bir kapattım. 2 zincir arada aynı yere tekrar battım. 1 2. Modelimiz iki sıradan oluşuyor hanımlar. İki sırada bir kendini tekrarlıyor.
Arada bir zincir. Diğer yuvaya geçtim. 1 2. Hepsini bir kapattım. Şöyle çiti pıtı tatlı bir model. 1 2. Koton türü iplerle de örebilirsiniz yazlık olarak. 1 2. Arada bir zincir çekiyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. 1 2. Hepsini bir kapattım. Arada 2 zincir. 1 2. Arada 2 zincir. 1 2. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Burada yine yarım modelimiz vardı. 2 tane minik fıstığımızı yaptık. Döndük şimdi kenar trabzanımı ördüm. 1 2 3 zincir. Şu iki tane fıstığın arasındaki zincir boşluğuna batıyorum, sık iğne. Burada 3 tane fıstığımız var. Burada 2 tane olduğu ara boşluğa batıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Aradaki zincirin içine batıyorum. Şöyle trabzan 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Yuvamı oluşturuyorum. 1 2 3 zincir, ortadaki fıstığın tepesine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyoruz. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Aradaki zincirin içine batıyorum. Trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir yuva, 1 2 3 zincir, ikinci fıstığın tepesine batıyorum. Sık iğne. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aradaki zincirin içine batıyorum, yuvamı yapıyorum. 2 zincir, aynı yere tekrar batıp şöyle yuvamızı oluşturuyoruz. 1 2 3 zincir, fıstığın tepesine sık iğne. 1 2 3 zincir, araya batıyorum, zincirin içine yuvamı oluşturuyorum. Bir trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle yine sıra sonuna geldim. Bakın ara zincirin içine batıyorum. Şöyle yuva oluşturuyorum. 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle yuvamı oluşturuyorum. 3 zincir çektim. Burada iki fıstığın arasına batıyorum. Sık iğne. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanımı örüp geliyorum hanımlar.
Evet hanımlar, döndüm. Şimdi buraya yine bir tane zincir. Şöyle birinci sıradayız tekrar. İpimi doluyorum. Bakın şuradaki yuvanın içine giriyorum. Bir tane zincir çektim. Yuvanın içine giriyorum. 1 2. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir arada çekiyorum. 1 2. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir aynı yere batıyorum. 1 2. Hepsini bir kapattım. Arada bir zincir, ipimi doluyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. 1 2. Hepsini bir kapattım. Bir zincir, iki zincir pardon, aynı yere tekrar batıyorum. 1 2. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir aynı yere batıyorum. 1 2. Arada bir zincirimiz var. Diğer yuvaya geçiyorum. 1 2. Hepsini bir kapattım. 2 zincir aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 1 2 zincir aynı yere battım. 1 2. Arada bir zincir, bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Bir sonraki sıra yine buraya yarım modelimiz gelecek. O şekilde devam edeceğiz. Ben biraz daha öreyim, modelim kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok tatlı, çıtı pıtı, çok çabuk ilerleyebilen, hızlı ilerleyebilen bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği bir model. Şöyle arkasını da göstereyim. Her iki tarafını da kullanabileceğimiz bir model hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.